Üçüncü ve son sınıflandırma türümüz çözeltilerde elektriksel iletkenliklerine göre arkadaşlar. Bakın. İletkenliğe göre elektrolit çözeltiler ve elektrolit olmayan çözeltiler olarak ikiye ayrılır. E, elektrolit zaten adından anlaşılacağı gibi yani elektriği iletme, iletkenlik anlamına gelmiyor mu elektrolit? Evet, bakın. Suda çözündüğünde iyonlarına ayrışan ve bu sayede elektriği ileten çözeltilerdir. Örnek asit, baz ve tuz çözeltileri arkadaşlar elektrolit çözeltidir. Yani bu üç sınıf maddenin sulu çözeltisi, bu üç sınıf madde suda çözündüğünde sulu çözeltisi gençler elektriği iletir. Bir tanesi örnek vermişim işte bizim sofra tuzu. Aqua yazıyor burada, yani suda. Tuzun sulu çözeltisi, tuzlu su bu. Hangi iyonları verir kendi çözeltisine? Sodyum artı bir, klor eksi bir. Katyon ve anyon iyonlar verdi mi? Verdi. Öyleyse bu çözeltiden elektrik akımı geçirilirse elektriği ilettiğini görürüz. Ve tuz miktarını, çözünen tuz miktarını çökme olmadan ne kadar arttırırsam elektriksel iletkenlikteki e, miktarı da o kadar artacaktır. Yani derişim arttıkça elektriksel iletkenlik de artacaktır. Bunları ileride çözünme olayında arkadaşlar e, nasıl çözünme, e, çözünürler, e, kimler iletir, kimler iletmez daha, daha geniş, biraz daha detaya gireceğim. Çözünme olayı başlığımızda. Evet, ikincisi de elektrolit olmayan, yani adından anlaşıldığı gibi yalıtkan olan, elektriği iletmeyen çözeltilerimiz arkadaşlar. Suda çözündüğünde iyonlaşmayıp moleküler çözünen çözeltilerdir. Arkadaşlar moleküler çözünme diyorsa metal olmayacak o bileşikte. O çözünenin formülünde. Genellikle kovalent bağlı bileşikler arkadaşlar moleküler çözünür. Ki zaten biz kovalent bağlı bileşiklere moleküler yapılıdır diyorduk. Değil mi? Ne diyorduk? İyonik bağlı bileşikler için ne diyorduk? Birim hücreler, kristal örgüler vardı diyorduk. İşte onlar suda çözünüyor diyorduk. Peki suda çözünmeyen moleküler çözünenler arkadaşlar en fix iki örneğimiz şeker ve alkoldür. Bunlardan bir tanesini verdim. İleride yine onları tekrar söyleyeceğim dediğim gibi. Alkol çözeltisi. Bakın etil alkolün sıvısı saf halde, burası saf madde bileşik. Burada suda yazıyor. Bu taraf ne? Alkollü su. Bu saf madde, bu saf olmayan madde karışım.
Bakın iyon vermiş mi çözünürken? Hayır. Direkt olduğu gibi moleküler çözünmüş. Öyleyse alkollü su elektriği iletmez. Keza işte şekerli su C altı H on iki O altı mesela glikoz molekülünü aldığımızda o da elektriği iletmeyecektir. Evet, çap yayından bir örneğimiz var. Güzel bir soru. Bakalım birlikte. yirmi beş santigrat derecede bir litre suda en çok kırk gram N A C L katısı çözünebilmektedir. Bu ne demek şu an bize verilen burası? Bize çözünürlük değerini vermiş arkadaşlar. Nedir bu? Çözünürlük değerini bize vermiş. Yani bir litre su yirmi beş santigrat derecede bir litre su en fazla kırk gram tuz çözüyor. Bu bilgiden sonra bize iki tane kap vermiş. bir litre suda otuz gram tuz çözülmüş. iki litre suda yetmiş gram tuz çözülmüş ve buna göre bir soru kurmuş bize. Ne demiş soru kökünde? Aynı sıcaklıkta hazırlanan bir ve iki nolu çözeltiler ile ilgili hangisi yanlıştır? Yanlış oranı arıyoruz arkadaşlar. A şıkkında ne diyor? Çözelti bir doymamıştır. Bakalım. Arkadaşlar çözünürlük değeri aynı zamanda doygunluk değeri değil miydi? Yani bir litre su en fazla kırk çözüyorsa doygunluk değeridir demek. E biz ne yapmışız burada? bir litre suda otuz çözmüşüz. O zaman bu çözelti şu haliyle doymamış çözeltidir. O zaman bir, yani A şıkkı doğru olur. Biz yanlışı arıyoruz. ikideki çözelti daha derişiktir. Dikkat, derişik dediğine göre bir kıyaslama söz konusu. O zaman çözünen tuzları aynı miktar çözücülerde çözünen tuzlara bakacağım. Şimdi miktar litre olarak arkadaşlar çözücülere bakıyorum. bir litre, iki litre. O zaman bu iki litre olsaydı kaç çözerdi? altmış mı çözerdi? İkisi, ikisini de iki litre düşünelim. Bu altmış çözerdi bakın. Şu iki litre olsaydı altmış çözerdi. Bu iki litresi yetmiş. O zaman burada yine bakın çözünen miktar tuz miktarı daha fazla. O zaman aynı miktar çözücüye bağladığınızda bunları ne yapıyor arkadaşlar yine? Bu daha derişik çıkıyor. Öyleyse ikinci yargıda doğru oluyor mu? Evet, doğru oluyor. birdeki çözelti daha seyreltiktir. E zaten ikiye daha derişik diyorsan birdeki de daha seyreltiktir yani. Bu da doğru olur. Çözelti iki doymuştur. Hmm, doymuş diyorsa arkadaşlar çözünürlük değerine gideceğiz. İkinci çözelti için bakıyoruz. Peki bir litre su, doygunluk değeri bir litre suyun kaçtı? kırk gram mıydı? Benim buradaki suyum ne kadar? iki litre. iki litre için doygunluk değeri kaçtır? seksen değil midir o zaman? E, doygunluk değeri seksen ise iki litre için bizde yetmiş var. O zaman bizim çözelti ikimiz doymuş çözelti değil, doymamış çözeltidir. Dolayısıyla yanlış olan seçeneğimiz de D şıkkı olacaktır. E'yi de kanıtlayalım. ikideki çözeltinin elektriksel iletkenliği daha fazladır. E, iki daha derişik dememiş miydik? Derişim arttıkça elektriksel iletkenlik de artmaz mı? Yani aynı miktar çözücüde Miktarca fazla çözünen daha kütlece yüzde derişimi de fazla demektir. Bu da onun elektriksel iletkenliğinin fazla olması demektir değil mi arkadaşlar? O zaman bu da doğru. Dolayısıyla bizim arkadaşlar cevabımız ne oluyor? D şıkkı oluyor. Evet, bakalım. Evet, çözeltilerde derişim konusuna geldik gençler. Çözeltilerde derişim. Birinci başlığımız kütlece yüzde derişim. Ne demektir? Şimdi tanım itibariyle şu. yüz gram çözeltide. Hocam buranın altını niye çizdiniz? Şimdi bakın. İlerleyen konularda bir başlık daha göreceğiz biz. Çözünürlük konusunu göreceğiz. <clears throat> Oraya geldiğimizde de yine burayı hatırlatırım. Lakin şurada da söylemek istiyorum. Arkadaşlar kütlece yüzde derişim ibaresinde yüz gram çözeltide en fazla kaç çözer sorusuna cevap aranır. Ama ilerleyen konuda çözünürlüğe geldiğimizde orada ise yüz gram su en fazla kaç çözer? Bu soruya cevap arayacağız. Burada neyi arıyoruz? Burada yüz gram çözelti en fazla kaç çözer? Çözünürlük ne ilerideki konu? yüz gram su en fazla kaç çözer? Bu ikisi güzel bir ayırt edici arkadaşlar kavramdır. Dikkat edelim. Peki şu an biz konumuza dönelim. Yani yüz gram çözelti. Ne demek bu çözelti? Çözücü artı çözünen. O işte. yüz gram çözelti en fazla kaç çözer? Bir formülümüz var. Tabii formülden de yapabilirsiniz bu soruları. Oran orantıdan da yapabiliriz. Ben ikisiyle de yapacağım. Siz hangisi kolayınıza gelirse arkadaşlar o şekilde yaparsınız. Bakalım şimdi formülümüz ne diyor? Kütlece yüzde derişim eşittir. M çözünen nedir bu? Çözünenin kütlesi bölü çözeltinin kütlesi çarpı yüz. Bu niye çarpı yüz? E yüzde diyor ya. O yüzden o yüzle çarpmamız gerekir. Bakın kütlece yüzde derişim dediğimizde şunu anlamalıyız. on gram şekeri doksan gram suda çözersek yüzde kaçlık çözelti olur? Arkadaşlar on gram şeker, doksan su, ikisi birlikte çözelti ne kadar yapar? yüz gram yapar. İşte yüz gram çözeltide çözünen miktarı. Yani o zaman bu çözelti kütlece yüzde onluktur gençler. Doğru değil mi? Biz bu çözeltiye yüzde onluk çözelti elde etmiş oluruz deriz. Örnek üzerinde tabii yine açalım biraz konuyu. Kütlece yüzde otuzluk beş yüz gram tuz çözeltisindeki tuz ve su miktarları kaçar gramdır? Dikkat, iki tane çözüm yolumuz var. Ee, şu beş yüz gram tuz çözeltisinde ama yüzde otuzluk diyor arkadaşlar. Ee, peki bu yüzde otuzluk ne demek? Yani yüz gram çözeltinin otuzu tuz. beş yüzün kaçı tuz olurdu? yüz ellisi tuz olurdu. E peki o zaman beş yüzün yüz ellisi tuzsa geri kalan su miktarı ne kadar? beş yüz eksi yüz elliden üç yüz elli gram su olmaz mı? İşte bu yollardan bir tanesi.
Çözüm yollarından biri bu. Diğer yol, onu hatta birinci yol demişim. İlk önce öyle çözmüşüm. Oraya geçelim. Formülden M çözünen bölü M çözelti çarpı yüz. Peki kütlece yüzde otuzluk diyor bize. O zaman şurayı vermiş otuz. M çözünen, bakın tuz ve su miktarları diyor. O zaman ilk başta ben bir tuzu bulayım. Tuz nedir? Çözünendir. Öyleyse önce M çözüneni bir bulalım. Aşağıda formülün payda kısmına çözelti miktarını beş yüz yazdık ve çarpı yüz formülden gelen. Bunlar sadeleşti arkadaşlar. M bölü beş eşittir otuz ise M yüz elli. O zaman benim burada arkadaşlar yüz elli gram çözülmüş tuz olduğunu görüyorum. E çözeltim yine aynı şeye geldik. Bakın beş yüz gramdı. yüz ellisi tuz. Öyleyse yine geriye kalan üç yüz ellisi de su olacaktır. Bu şekilde bir soruydu. Bu çözümlüydü. Bunu bakın işte arkadaşlar şimdi beraber yapalım. Bunun çözümünü boş bıraktım. Sizlerle birlikte yapmak istiyorum bu soruyu. Kütlece yüzde otuzluk sodyum hidroksit çözeltisi iki yüz on gram su içerdiğine göre karışımın kütlesi yani çözelti kütlesi ne kadardır diyor. Arkadaşlar benim çözeltim yüzde otuzlukmuş. Yani yüz gram çözelti olsa otuzu N A O H, yetmişi su olmaz mı? Evet. Peki senin çözeltin kaç gram olmalı? iki yüz on gram su olursa. Peki yetmiş su iki yüz on su üç katı değil mi? O zaman buradaki ibarelerde üç katına çıkması gerekmiyor mu? Öyleyse ne olacaktır? yetmiş suda otuz N A O H çözünüyorsa iki yüz on suda doksan N A O H çözünecektir. N A O H katısı. iki yüz on gram su, doksan gram N A O H toplamı çözeltinin kütlesi olan üç yüzü vermez mi? Verir. Öyleyse cevap C seçeneği olur. Bu kadar basit bir soruydu. Peki çözeltilerimize su eklersek veya su buharlaştırırsak o zaman kütlece yüzde derişimimiz nasıl etkilenir bundan? O başlığa geldik şimdi de. Bir çözeltiye su eklenir veya bir çökelme olmadan su buharlaştırılırsa arkadaşlar şu formülü kullanabilirsiniz diyor. M ilk çarpı yüzde ilk. Bu Y e, arkadaşlar yüzdelik hani baş harfi olarak formüllerde Y de alabilirsiniz. Hani M bir, Y bir, M iki, Y iki mantığı. Bu formülle oluşan yeni çözeltinin kütle yüzde derişimini hesaplayabilirsiniz diyor. Bakın hemen örnek üzerinde bir görelim. Kütlece yüzde yirmilik dört yüz gram potasyum hidroksit çözeltisine yüz gram daha su eklenirse Arkadaşlar dört yüz gram çözelti var. yüz de su ekledim. Son çözeltim kaç olur? beş yüz olmaz mı? O elde dursun. Devam edelim soru köküne. Oluşan yeni çözeltinin kütlece yüzdesi kaç olur? E şu an bende ilk yüzde derişim elimde. İlk kütle elimde. E dört yüz yüz daha beş yüz son kütle elimde. O zaman son yüzdeyi bulamaz mıyız? Evet, formülde yerine yazarsak buluruz. M ilk çarpı yüzde ilk, M son çarpı yüzde son. O zaman M ilk yerine dört yüz, yüzde ilk yerine yirmi, yüzde yirmilik bakın. dört yüz yüz gram su eklendi. Toplam son çözelti M son beş yüz ve yüzde kaç? Şuradaki işlem yapıldığında şu iki sıfırlar giderse arkadaşlar yüzde sadeleştirdiğimizde seksen eşittir beş x'ten. O zaman x kaç çıkacaktır arkadaşlar? on altı çıkacaktır. Dolayısıyla bizim son çözeltimiz yüzde on altılık oldu. Bakın su ekleyince yüzde yirmilikten yüzde on altıya düştü. Nasıl seyreldi gördünüz mü? Bu bir seyrelme olayıdır. Evet, devam ediyoruz. Çözünen madde eklenmesi. Bakın biraz önce su ekledik ya da su buharlaştırdık. Şimdi çözünen madde ekliyorum. Arkadaşlar bunlarla ilgili o kadar çok soru var ki. Ben şimdi birer ikişer soru çözdüm. Yine bu üniteyle ilgili ileride bu üniteyi bitirdikten sonra, konu anlatımlarımı bitirdikten sonra aynı şekilde bu üniteyle ilgili arkadaşlar bir soru çözüm videosu yapacağım en sonda. Ve tüm o videoları yine oynatma listesiyle sizlere sunacağım. Çözünen madde işte kimdir? Uçucu olmayan katılar, tuz, şeker gibi eklenmesi. Saf çözünen eklendiğinde arkadaşlar işlem yaparken o saf çözünenin derişimini yüzde yüz kabul ediyoruz. Aynı şekilde bir de su da eklenirse çözücüyü de yüzde sıfır kabul ediyoruz biliyorsunuz artık. Peki burada ne yapacak arkadaşlar? Bir e, formül olarak gösterin derseniz şöyle yapacağız. M son çarpı yüzde son eşittir. M ilk çarpı yüzde ilk artı yüzde yüz çarpı M eklenen, işte bu eklenen tuz ya da şeker. E onu da yüz alacağız. Bu formülde yapabilirsiniz diyor. Ya da formülden gitmezseniz normal kara düzende soruyu yine çözebilirsiniz arkadaşlar. Bakın bu soruyu da birlikte yapalım. Nasılmış? Kütlece yüzde onluk demiş. yüzde onluk dört yüz elli gram çözeltiye elli gram daha N A C L tuz ekliyorum ve çözüyorum. Buna göre yeni çözelti kütlece yüzde kaç olur? İlk başta formülle yapayım. Sonra yerim kalırsa arkadaşlar kara düzende çözeceğim size bu soruyu. Formülle yapalım o zaman ilk önce. M son dört yüz elli gram çözeltim var. elli gram da tuz ekledin. Su eklemiyorsun. dört yüz elli elli beş yüz mü olur? Evet. Yüzde son, işte onu bizden istiyor zaten. Yüzde sonu. M ilk ne kadardır? İlk çözeltin daha eklenmeden önce dört yüz elli yazdık.
Yüzde ilk, yani ilk yüzdesi kaçtı? on. Yüzde onluk yazdık. Saf çözünen elli gram tuz ekliyorum. O zaman onun yüzdesini yüz alacağız. Ve eklenen elli gram. İşte arkadaşlar bu formülü çözdüğümüzde e, buradaki yüzdeyi bulacağız. Pekala, e, beş yüz çarpı yüzde diyelim. Burası dört bin beş yüz artı şurası da arkadaşlar beş bin oldu. E, öyleyse burası dokuz bin beş yüz yüzde eşittir dokuz bin beş yüz bölü beş yüz. İki sıfırlar gittiğinde yüzde doksan beş bölü beş arkadaşlar. E, doksan beşi beşe bölelim. bir, beş, dört, on dokuz. Evet. Son çözeltim yüzde on dokuzlukmuş. Peki bu soru kara düzen nasıl çözülür? Yani kara düzen derken formülsüz nasıl yapılabilir? Böyle de denemeye çalışalım. Arkadaşlar dört yüz elli gram çözeltim var. yüzde onluk diyor. O zaman bunun kırk beşi tuz, N A C L değil mi? Geriye kalanı sudur. Yani dört yüz beşi sudur. dört yüz onun yüzde onluğu budur. Peki elli gram daha N A C L ekliyorum. Yani buna o zaman elli gram daha N A C L eklersem burası doksan beş tuz değil mi? dört yüz beş su olmaz mı şimdi? E peki dört yüz beş doksan beş daha kaç yapar? beş yüz gram çözelti yapar. Yüzde kaçlıktır diyor. İşte ona göre bakacağız arkadaşlar. Şimdi beş yüz gram çözeltinin kaçı tuz? doksan beşi tuz ise bizim kütlece yüzde derişimimiz neydi? Tanım olarak yüz gram çözelti en fazla kaç çözer? E beş yüz gram çözelti doksan beş tuz çözüyorsa yüz gram çözelti kaç çözer dersek yine bakın bu beşte birine inmiş. doksan beşin de beşte birine inersek yine on dokuzu buluruz. Bu da ikinci yol arkadaşlar. İstediğiniz gibi çözebilirsiniz. Çözüm size kalmış. Evet. Diğer başlığımız arkadaşlar, çözeltiler karıştırıldığında nasıl bir formül olacak? Arkadaşlar aynı e, mantıkla bu sefer M son Y son, yani yüzde son. M bir çarpı yüzde ilk yüzde bir, M iki çarpı yüzde iki, artık kaç tane çözülen, pardon karışan varsa. Hemen örnek üzerinde yapalım. En az iki çözelti karıştırılır burada bu tip sorularda. Bakın yüzde yirmilik üç yüz gram. İşte bu birinci çözeltimiz. İkincisi yüzde otuzluk iki yüz gram tuz çözeltileri bir çökme olmadan karıştırılıyor. Arkadaşlar bazı sorularda bunun üzerine su ve tuz da ekliyorlar. Bakın bu iki çözeltinin üzerine bu soruyu mesela değiştirip işte atıyorum şu kadar gram su ve şu kadar gram tuz da ekleniyor dediği zaman o zaman M bir, M iki, M üç, M dört yaparsınız. Orada eklenen tuzunkini yüzde yüz alıyorduk bakın. Suyu da yüzde sıfır alırsınız. Ama şu an bu soru öyle değil.
Yani iki tane çözelti karıştırılmış. O zaman yapalım. Birinci M bir üç yüz çarpı yüzdelik yirmi artı iki yüz çarpı otuzluk. E, üç yüz gram iki yüz gram karışırsa M son ne olur? beş yüz çarpı yüzde son diyoruz. Şurası altı bin. E, burası da altı bin. Burası beş yüz çarpı yüzde son. on iki bin eşittir beş yüz çarpı yüzde son. İki sıfırlar giderse yüz yirmi bölü beş yirmi dört yapmaz mı? yüzde yirmi dörtlük bir arkadaşlar karışım oldu. Bakın yüzde yirmilik ve yüzde otuzluk karıştı. üç yüz ve iki yüz gram. yüzde yirmi dörtlük bir karışım oluştu. beş yüz gram yüzde yirmi dörtlük bir çözelti oluştu. Yeni çözeltinin kütlece yüzde derişimini yirmi dört bulduk. Hacimce yüzde derişime geldik. Sıvı sıvı çözeltiler hazırlanırken kütlelerine göre değil hacimlerine göre hazırlanır. Arkadaşlar alkollü su hazırlayacaksınız mesela. Ne yapmalısınız? seksen santigrat derece kolonyada mesela, bakın bu bir ibaredir. Genelde kolonyada arkadaşlar. Hacimce ne demek bu? yüzde sekseni alkol, hacimce yüzde yirmisi sudur. Bakın yine arkadaşlar su az olduğuna göre aslında burada nedir? Çözücü sudur. Az önce söylemiştik konu başında. Hacimce yüzde derişim nasıl hesaplanır? E, kütlece yüzde derişimi formülize nasıl etmiştik? M çözünen bölü M çözeltiydi. O zaman burada da artık hacim birimi ve sembolü V olduğuna göre V çözünen bölü V çözelti çarpı yüzden gidebiliriz. Hemen örnek üzerinde anlatalım. seksen mililitre alkol ve üç yüz yirmi mililitre su kullanılarak hazırlanan karışım hacimce yüzde kaç alkol içerir? Şimdi arkadaşlar alkol ve su toplamda çözeltinin kütlesi ne kadar olur? Yani hacmi ne kadar olur pardon. Ve çözelti ne olur? seksen artı üç yüz yirmiden dört yüz mililitre olur, doğru mu? Evet, dört yüz mililitre olur. E peki daha sonra yüzde istiyor bizden. Yüzde neydi? V çözünen bölü V çözelti çarpı yüzdü. Yüzde eşittir. V çözünen kim arkadaşlar? Çözünen alkol seksen bölü dört yüz. Çözeltinin hacmi artık çarpı yüz. bire dört, seksen bölü dörtten yirmi, yani yüzde yirmi alkol içerirmiş arkadaşlar bu karışım. dört yüz mililitrelik karışımın yüzde yirmisi neymiş? Alkolmüş. Evet.
Bir kavramımız var arkadaşlar bizim üçüncü başlığımız bakın. P P M ve P P B yani e, işte milyonda bir ile milyarda bir kısım demek bunların arkadaşlar açılımı. Derişimleri çok küçük olan çözeltiler için kullanılır. Hani nasıl diyeyim size, bir beş litrelik bir damacana suya ya da yirmi litrelik bir damacana suya bir yemek kaşığı veya bir tatlı kaşığı tuz attığınızı, şeker attığınızı düşünün. Ne kadar düşük bir derişimde olur değil mi? Ama sonuçta yine artık tuzlu su ve şekerli su olur sonuçta onlar ama neredeyse hissedilmeyecek kadar çok küçük. Yani öyle kafamızda tasavvur edebiliriz bu konuyu. Arkadaşlar P P M hesaplanırken bir formülümüz var. M çözünen bölü M çözelti çarpı on üzeri altı. Yalnız dikkat, burada çözüneni de çözeltiyi de arkadaşlar grama çevireceksiniz. Genellikle miligram veya su kilogram olarak verirler. İşte o yüzden zaten miligram bölü kilogram da diyoruz biz buna. Miligramla kilogram arasında yaklaşık altı sıfır var arkadaşlar. O yüzden on üzeri altı. E bakıyorsunuz burada bu milyon, bu bilyon İngilizce'deki biliyorsunuz milyar demek. E o zaman o milyarda da dokuz sıfır vardı. on üzeri dokuzda. Bunları yine arkadaşlar ne alırsınız? E, şuraları yine gram olarak düşünürseniz bu formülde on üzeri dokuzu da yazmak zorundasınız. Biz bu konuyu ve bununla ilgili örnekler arkadaşlar on birinci sınıfta on birinci sınıftaki kimyada sıvı çözeltiler ve çözünürlük ünitesinde göreceğiz gençler. Bakın bu iki kavramı on birinci sınıf kimya ünitelerinden olan sıvı çözeltiler ve çözünürlük konusunda göreceğiz. Evet. Arkadaşlar e, bu akşamlık e, bu kadar. E, tabii bizim konumuz daha bitmedi. Yine e, ilerleyen konularda arkadaşlar bu yeni video ile birlikte bu konuya devam edeceğim. Şu an için bu konuyla ilgili bu kadar. E, siz bizi takip etmeye devam edin. E, abone olmadıysanız yine artık abone olun. Konularımız arkadaşlar devamlı gelecek bundan sonra on birler içinde, on ikiler içinde. T Y T ve A Y T'lere de de devam edeceğiz. E, şu an için karışımlar buraya kadar yeterli bugünlük. Ben daha sonraki videolarda karışımlar konusuna devam edeceğim. onuncu sınıf karışımlara devam edeceğim. Aynı zamanda yakında on birler için de yükleme yapacağım. on ikiler için de yine karbon kimyasını düşünüyorum başlamayı. Arkadaşlar e, siz bizi takipte kalın. Bizi izlemeye devam edin. Hepinizi çok seviyorum. Herkese iyi geceler diyorum. İyi çalışmalar diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.